Merhabalar, HİTAE şirketi olarak yaptığımız anketlerde farklı hedef kitleler için ürün çeşitlendirilmesi yaptık. Diyabetik, sportif çocuklar için geliştirdiğimiz meyveli ürünler ve her damak tadı geliştirdiğimiz sade ürünlerle geniş bir talep portföyüne ulaştık.
Merhabalar, HİTAE şirketi olarak üretim hijyeni ve lezzetini önemsiyoruz. Süt tedarik ettiğimiz işletmelerde bulunan hayvanlarımızın süt ve süt ürünleriyle bulaşan hastalıklar yönünden testlerinin yaptırılmış olmasına, sütün el değmeden üretilmiş olmasına dikkat ediyoruz. Tek bir ürünümüzü üretebilmek ve formülasyona oturtabilmek için onlarca kez deneme yaptık ve sonunda başarımızı kanıtladık ve sütten mutluluk üretmeye devam ediyoruz.
Merhabalar. HİTAE şirketi olarak günümüz itibariyle kırk beş adet hisse senedi satışına ulaştık. Şirketimiz yetki belgesi aldığı günden bu yana ürettiği çeşitli ürünlerde sipariş almaya devam ediyor. Gelir gider dengemizi oluşturduk. Tüm gerekli finans önlemlerimizi aldık. Üretimi girişime dönüştürdüğümüz bu heyecanlı bir süreçte Gençbizz'e teşekkür ederiz.
HİTAE şirketi olarak tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte pandemi sürecinde sağlıksız beslenme alışkanlıklarının getirdiği olumsuzluğa karşı bir adım attık. Çiğ süt üretiminin her safhasında yer alan ben ve arkadaşlarım katma değerli ürün geliştirme ve marka değeri oluşturma yolundaki adımlarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Yönetimsel olarak sürecin getirdiği olumsuzluklara rağmen hedef kitle belirleme, ürün geliştirme ve tanıtım konularında önemli yol kat ettik. Hisse senedi ve ürün satışı için aldığımız hızlı ve yoğun taleplerin de bunun bir göstergesi olduğunu düşünüyorum. Finallerde desteğinizi bekliyor ve bu tecrübeyi kazanmamızda öncü olan Gençbizz'e teşekkür ediyoruz.